Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Ve ben şöyle şuraya atladım, beşli pompalı. Bugün de şanslı gün benim olsun kanka yani ne olacak? Sabahtan beri ben atlıyorum, hep silahları size veriyordu. Bir kere de ben alayım. Bir kerecik. Bir kerecik ne olur. Ne olur sanki. Baktım şöyle bot falan varsa vurayım diye de yok. Şimdi agalar, sınavlarımı bitirdim bugün. Size onu söyleyeyim öncelikli olarak. Artık full fokus oyunda takılıp sıralamayı kasabilirim. Hani normalde kasamıyordum ya. Kasıyordum ya, biraz ders çalış falan filan derken şu an sınavı komple bitirdim. Şimdi sabah rankı bıraktım abi, sıra yedide sınava gittim, tamam mı? Bir geldim on beş. Dedim ne ara kastınız? Kardeşim.
Çık sen dışarı çık.
Aldı aldı vallahi botumu aldı. Bu D P çok kötü bir silah bu arada. Bak ciddi söylüyorum. Şimdi onu vurdum. İpinen çıksana kanka yukarı. Ne oluyor bakayım. Bu arada hocam buranın ses kasmasında bir sıkıntı var. Bunu size söyleyeyim. Şöyle şunu attım ve kaçtım. Biri alt katıma geldi. Gel kardeşim. Gel canım. Bak şimdi. Ay o kılıcınıza var ya. Şu kılıç benim ömrümü bitirdi kanka, biliyor musun? Bak eğer elli maç attıysam, bak elli maç attıysam otuz beşinde kılıca öldüm. Ve hiç güzel bir şey değil bu arada. Ya ben açıkçası kılıcı sevdim de bendeyse iyi, rakipteyse kötü diyeceğim. Bendeyken de vurmuyor. O yüzden kılıç biraz sıkıntı kanka ya. Valla yani D B S'e ölmeye razıyım. Ee, kılıca ölmeye razı değilim desem inanır mısınız? Bunlara kılıç hakkında düşüncelerinizi yazar mısınız? Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bunu hani kendi yönünüzden yorumlara bir yazarsanız vallahi çok tatlı olur. Bir tek ben mi böyle düşünüyorum yoksa sizin de düşünceleriniz bu şekilde mi? Geldi şimdi kafama bomba atacak. Seyredin. Şimdi bak kılıç bende mesela. Kılıçla ilgili bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Duvarlardan geçiyor abi. Okey, bu çok güzel. Tamam, iş yapar mı? Yapar abi, niye yapmaz? Yukarı çıktı mı?
Kılıcın şeyi bitti. Bak şimdi. Dolmasını bekliyoruz. Oradan atladı. Evet kardeşim. Bak ben oradayım. Çatımda geziyor şu an. Şimdi bu arkadaşa ne yapabiliriz? Diğer çatıya gitti. Şimdi oğlum üstüme bir oyna azıcık ya. Böyle olmuyor. <laughs> Elimde kılıç var abi. Rakip avlamanın en kolay yolu elindeki mermi bitince vur. Sözde öyle. Ama rakibiniz eğer sabırlı birisi ise pek de bir işe yaramıyor. Bak bu da benim şansım.
Aferin koçum. Aferin.
Ben kimi öldüm ya? Vult Berat. Hayır, beni kimin öldürdüğünü de göremiyorum. Neyse. Moddan üç kilimizi aldık abi. Bereket versin. Her zaman gibi moddan kilimizi alıyoruz. Daha sonra alana bakıyoruz hocam. Alan nerede? Bu taraflarda. Alan Allah'a emanet. Şimdi ne yapalım? En kolay arabayı nereden bulabiliriz? Şuradan buluruz diye düşünüyorum. Yani şu tarafa doğru atlayacağım. Bir araba arayacağım. Şöyle altımda bir tane McLaren gördüm. Benim için Dodge, başkaları için McLaren, İlk defa oynayanlar için Cooper. Her çeşit araba olan o araba. Benim için bu arada artık Dodge kardeşim. Gene elimde Uzi var. Ve size şunu söyleyeyim. Sakın ama sakın bir seviye setle rank kasmayın ha. Kılıç bir seviye tek atıyor. ikiye iki atıyor. üçe üç atıyor. Bu yüzden kılıç birazcık sıkıntılı kanka. Yani sıkıntı, bayağı sıkıntı. Oyunun dengesini çok bozdu kılıç bana göre. Şimdi ben ne yapacağım? Gidip bir loot yapmam gerekiyor. <clears throat> Rankım birazcık daha yükselsin şey yapmayı düşünüyorum. Moddan kart alıp öyle kill çekmeyi düşünüyorum. Ne bileyim işte yolda geçen arabalara kafa atıp onları falan vuracağım büyük ihtimalle. Çünkü modda sıfır kill'le çıkınca abi maç sonuna kadar bir köşede yatman gerekiyor. Niye? Ben sıralamadayım. Win almazsam puan vermeyecek. Win alırsam da toplasan on bir on iki puan verecek. O yüzden benim ilk ona girmeden kesinlikle ölmemem gerekiyor. İlk ona girmediğimde bile eksi bir eksi iki verecek. Hani killim çok yüksek olsun, sallıyorum size şöyle söyleyeyim. on killim olsun, yirminci olayım artı bir falan verir biliyor musunuz? Hani o yüzden o kill olayı pek değmiyor kanka açıkçası rank kasıyorsanız. Ben taktiğimi o şekilde düşünüyorum. Kartımı alırım. Kartla takılırım. Planlarım o yönde. Şimdi üç tane moddan çektik kill. Hocam arabalar takla atmıyor demiştiniz. At-, atıyor. Valla bak attı.
Vay be, milletin unuttuğu yere geldim loot yapmaya. Millet unutmamış oğlum, buraya da gelen var baksana. Elimde Uzi olmasa burayı lootlarım biliyor musun? Uzi var. Gitti mi? Ama gidiyor, Prison'a gidiyor. Milletin unuttuğu dediğim yerden iki saniye sürmeden adam geçti lan. Oğlum bura lootlanmış lan, ne unutması abi bu? Ah. Biz nereden loot bulacağız? Şimdi sezon başı ya, maçlar sağlam, boş bir tane ev yok bak. Benim mekanlar zaten hepsini siz almışsınız. Oralara gidemiyorum bile ben. Hani böyle bakıyorum, acaba bugün nereye lootlasam? Nerede loot yapabilirim? Artık onu düşünüyorum. Mesela bu sol kesin doludur. Buranın boş olma ihtimali yok. Bir tane Uazlı var zaten az önce gitti gördünüz. Bak belki de burayı lootladı yani. Şuradaki hangarı lootlamak isterim diyeceğim. Buraya güncellemişler. Burayı kesin lootlamışlardır. Buradan bize loot çıkmaz hocam. Elimde U M P olsa o eve girerim. Hani günlük koruma var. Riske atarım da elimdeki silah da Uzi kanka, anladın mı? Uzi yani. Bu silaha güvenilmez. Valla. Bu silah hayatını emanet etme kanka. Seni yarı yolda bırakır. Buradan açılıya aldım. Kanka bir yelek versen var ya çok tatlı olacak ha. Bu arada efendim sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız bir like bırakır mısınız? Sizlere zahmet bak. Ya çok yorucu bir şey satma ama bence yorucu değil yani bak. Kaydır bas bitti. Ha yok ben üşen bak biri burada. Oğlum bura kesin dolu. Kesin lafını daha bitirmedim bitirmedim bak bitirmedim. O da o derece dolu. O yüzden ben şey yapacağım kanka. Hani diyorum ya size kart alıp oynayacağım. İşte bu yüzden. Kart alırsam işte ise ölürsem kurtulma ihtimalim var abi. As ligine kadar böyle takılayım da As liginde kart alarak oynama moduna geçeceğim ben. Kart aldığımda daha çok kill alıyorum biliyorum ama yani şu an şey yapıyorum böyle. Moda atlıyorum kanka, doğruyu söylemek gerekirse. Orada öldükten sonra açıyorum bir film. yirmi dakikasını izliyorum. Sonra son on dakika çıkıyorum, fight atıyorum. Öyle. Ne yapayım başka? Bak şu ev bile dolu olabilir biliyor musunuz? Bak ciddi söylüyorum. Ya burası da boş olsun artık. Ben kendime bir şeyler alayım lan valla. Şu dağdaki ev dolu bu arada. Şuraya falan sakın gitmeyin. Nereden biliyorsun demeyin. Daha sabah evi lootladım. Adam Spider-Man'in en üste çıkmış. En üstte. Yani bir eve girerken abi iki kere düşünün. Bak evin kapısı kapalıysa kesin adam vardır. Açıksa olma ihtimali daha düşük. Ya şimdi kesin demeyeyim de şöyle söyleyeyim, ihtimal vermek gerekirse bir evin kapısı kapalıysa yüzde yetmiş beş ihtimalle dolu. Kapısı açıksa yüzde yirmi beş ihtimalle dolu. Aradaki olay bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Uzi'yi atacağım da bana bir silah versin de öyle atayım. Pompalı bulursam alacağım gene. Mini. Mini aldım ya. Scope bulursak sekiz x falan. Bunu at. Ee, bugün abi A K oynayacağım yakın fight'ta. Yani böyle istedi.
Bu aralar bir A K ile çok güzel işler çıkarıyor Mechan Fight'ta. Saçma bir şekilde H S'ye gidiyor mermiler.
A few moments later.
Abi hala iki yelek yok. Kanka bak. Canım benim. Bak Gatka'ya gidip loot yapmak istiyorum da Gatka'da beni severler. İlla gideyim drop mu alayım kardeşim, bunu mu istiyorsunuz ya? Kadın araba mı gidiyor lan? Yok oğlum, uçak sesi. Araba sanırım. İlla gidelim kardeşim, bunu mu alalım ya? Onu mu istiyorsun? O da Allah bilir nerede. Dur bakayım bir gideyim. İnşallah kılıç yemem. İnşallah. Bu videoda birazcık fazla konuşuyorum. Biliyorum, dertlerimizi anlatmak istiyorum şu an. Çok dertlendim kanka. Hani dertlenirsin de anlatacak kimseyi bulamazsın ya. İşte benim bulduğum kişi sensin. Hadi bakayım, bak buradan da sana inceden yürüdüm ha. Benim arabanın canına ne oldu lan? Ha, gerçi biri taradıydı değil mi? He, haritanın sonunda. Kardeşim ben şu drop'u üç saniye içerisinde alıp kaçacağım. Bak. Hop indim. Araba fazla gitti. bir iki e, dur üç yaptı. üç. Tamam. Bence üç saniye. Basamıyorum oğlum, o kadar elim <laughs> ayağım ki. Tamam, üç saniyede aldık hocam. Yani sen hızlı saydın o yüzden. Ben normal saydım. Gerçek olarak saydım. Şimdi şuradan şu buggy'yi alalım. Hop. Kardeşim bu araba niye bu kadar hızlı gidiyor ya? Hayır, araba benden önce rank kasmıyor meraklı herhalde. Şimdi alan nerede hocam? Abi oh, alan Allah'a emanet. Şimdi ne yapalım? Bak şimdi şurada bizim bir tane kutulu ev var. Eskiler bilir, hani arkada kutu vardı, içine girip rank kasıyorduk ya. Acaba boş mu? Arkamdan biri... Oğlum bak, elinden kılıç çıkarsa çocuk senin gece rüyana girer. Abi milletin elinden kılıç çıkacak diye korkuyorum ya. Bu değil de Groza spreyini atamadım lan. E, Scar'la atsam kesin vurduydum onu. Hocam elimiz Groza görmüyor ki. Hep M dört, U M P. Birkaç sezondur D B S oynuyorduk. Millet alıyor diye. Şimdi kılıca geldik. Şimdi acaba yukarıda adam var mıdır? İşte. Var mı? Ee, vallahi yok. Tamam, bura bende güzel. üç setimizi aldık abi. Sabahtan beri iki yelek diye alıyoruz. üç set yaptık en azından. Şimdi ne yapacağız? Alana yirmi saniye var. Umurumuzda mı? Hayır. Bırak abi cihazı. Bitti bu kadar. Kardeşim sen rahat durmayacaksın mı? Sen o evde durup smoke atıp cam basıp bir de öyle mi gittin? Neyse bana ne, ne yaparsan yap. Umurumda değil. Ferdi yatar.
Ne yaptın oğlum? Kaçıncı sıradasın?
Kanka giderken yedi idi. Gene on beşe atmışlar beni. Sınava gittim.
Anlamıyorum kardeşim yani. Sen kaçtasın?
üç küsür. Ya sıkıyor adam, paraşüt atıyor ya. Dur lan şu müziği kısayım.
Neyse videoya seni de dahil edeyim hadi.
Ha?
Videoya seni de dahil edeyim bari burada. Senin kısmı da izlettireyim azıcık.
Dur moruk, tepemde eleman var, bekle. Rush yapma diyeceğim.
Halledersin sen ya. Kardeşim sen onu vurursun. Bak.
Dur.
Gidiyorsun.
Ee?
Hallediyorsun. Bir samuray kılıcı.
Ya bak. Aa canıma bak. Kitim yokmuş, çok güzel.
Kanka Spider-Man'e bas ve kaç. Tek bildiği bu.
Allah belanı.
<laughs>
Ya moruk şu... Oğlum.
Ee kanka hayat nasıl gidiyor?
Kanka elimi bir şey iki kere basıyorum yanlışlıkla.
<laughs> Ben de biraz önce gene kılıcı gömdüm. O kadar yani.
Aha kit. Ver şunu. Bas şunu. Biri de peşimden geliyor benim. Aha üstüme de. Buradan girişi var mı bunun?
Vallahi bilmiyorum kanka yeni evleri.
Yok tamam, sıkıntı yok.
Var kanka, yukarıdan gelir. Özel oda var orada.
Var da ben.
Geleyim alayım da tek yemeyeyim kılıca diyor.
Ha ona da sıkıyor. Helal olsun lan dayıoğlu. Ha kaçtı bu, tamam sıkıntı yok.
Kaçmadı bence ama. Solda.
Ya gel bura. Kaçtı bu sefer işte.
Kaçtı. <laughs>
Tamam sıkıntı yok. Şimdilik safe'iz. Şu M dörtlü beni korkutuyor moruk. Nere? Aha. Bir dürbün verse var ya.
Abi arabada cam basma özelliği getirdiler. Ben gene gidip durup cam basıyorum ya. O da ayrı bir dert. Neyse. Bu arada ben maç kit bulamamışsın. Bir kit içecek falan var. Ee, biri gelir kılıcı bize şey yaparsa bilmiyorum. Gerçi kılıçtan tek yemem ya. Üç kere de falan tek yiyorum. Kolay kolay kılıcı öleceğimi sanmıyorum. Bu arada bilmeyen varsa diye söyleyeyim. Ultiyle vurduğunuzda iki diye sayılıyor. Normal vurursanız bir sayılıyor. Nasıl yani, hani dedim ya bir seviye kılıca bir kere ikiye iki, üçe üç atıyor. Bu olay. Benim sizlere önerim, son alanda hayatta kalamıyorsanız abi deposu full bir araç bulun. Bak alan eğer böyle yerlerde bitiyorsa abi şöyle gezerek var ya en az iki üç kill toplarsınız. Ciddiyim. Bak mesela ne yapacağım biliyor musunuz? Şu alan kapandıktan sonra gideceğim, alanın dibinde bir yer alacağım. Bu arada ben niye cam basmıyorum? Ölünce basarım herhalde. Abi unutuyorum. Ne yapayım? Alışkın. Bünyemiz alışkın değil ki abi. Yani hep şeye alışmışız. Dur, cam bas. Mesela her zaman bir alan dibinden alana giren olur. Ne lan o M P?
Kanka ölsen mi la? Onun canı yok ha. Burada durdu. Arabanın yanında durmuş. Elinde kılıç. Çok beklersiniz efendim. Çok be gelirim. Ha ha aynen. Aynen kanka. Bunun bu arada o Groza ölmesi lazım da. Bana öyle H S atsınlar, body atsınlar. Ben dünden ölürüm. Bak üstümde istersen on seviye zırh olsun. Değil mi o konuda? Ben ölürüm. Şimdi şu çimenlere bir bakalım. Benim Scar'ın mermiyi reloadlamadık hocam. Neyse en azından araba düzelme özelliği bir işe yaradı. Şimdi şu ev alanda ya. Birisi burada olabilir. Kulübede mesela. Benim Scar reloadlamam lazım da bir yerde durursam ölebilirim. Burası boş gibi duruyor ya. Şurada bir insem ne olur sanki. Şurada bir kanka ufacık. Alanı daha vermiş. Okey tamam. Dağda yılan ezerim diye düşünüyorum. Kill sayım biliyorum şu an az. Hani diyeceksiniz Ferdi kardeşim üç kill ne ya böyle sıralama kasır. Beni biliyorsunuz abi, ben hiçbir zaman kill için uğraşmam. Benim yapacağım tek şey win almak. Bak her zaman ben win almaya uğraşırım. Önümde beleş kill görürsem, adam görürsem tabi vururum. Bu ayrı bir konu da.
Kardeşim, kardeşim çekilsene ya, acelemiz var.
Bak adama girdim mesela, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Ben ne yapayım? Normalde dursaydı onu vuracaktım. Hani ben önüme bakıyorum abi. Önümden birini görürsem yanlışlıkla adama girebiliyorum, o kadar yani. Fazla bir şey yok. Şimdi şu kulübe yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz doludur. Boşsa değişik. Bünyem alışkın değil hocam böyle şeyler. Bak bir tane adam gördüm. Hop kardeşim. Ezdim. Vallahi ezdim. Türk İş Hava Yolları kanka, ben nereye gittim lan? Neyse kaldığımız yerden devam. Hop girme oraya kardeşim. Hangar boş gibi ya. Hangarı aldım ben bence. Ne diyorsun? Hop. Hangarın içinden bir kılıç çıkmazsa ölmem. Oo D B S. Sıkıntı yok. Bizim de grozamız var. Kanka bir birbirinizi vuramadınız. Yardım edeyim mi? Azıcık kuyruğundan vurdum kanka. Bir şey diyeceğim. Bu niye ölmedi? Bana öyle bir şey yapsınlar ben öldüydüm. Hop.
Ben gidiyorum oğlum. Ne haliniz varsa görün. Adam Molotov'un üstten... Hayır bir de kapıdan Molotov nasıl geçmedi? Normalde kırılıp geçmiyor muydu abi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ver bakayım alanı nereye vereceksin? Sol taraf. Tamam okey, ben alana çok rahat giderim. Ama sağdan birini gördüm. Kanka sen çok geziyorsun he. Buraya bomba denemezsin herhalde diye düşünüyorum. Denerim yoksa. Bir fight'a girdiler. Jojo onu da vurdu. Okey. Bir şey diyeyim mi? Bu Jojo bence benim önümden gidecek. Ben öyle hissediyorum. O loot'a gelecek. Ha da bu taraftan da gidecek. Yok, eve geldi. Tamam. Okey. Bu arada Spider-Man varsa evin çatısına çıkar. E bende bomba yok ki abi. Bu fight hiç adil olmayacak. altı tane boostum kaldı, öbür tarafa götüremeyeceğime göre artık bunları bir basalım. Adam büyük ihtimalle evin çatıda ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Hop. Fake. Kanka ya soldan yersem diye korkuyorum. Zaten yok. Aha kit buldum. Kit buldum, kit buldum. Bomba buldum. Bir fake de buradan gelir mi? Ben çıkamıyorum ki. Şimdi bu hadi çatımda, diğeri nerede? Aa kapı var. Kanka atacağım fake'e tüküreyim. Ama onu vurdu. Bitti. dört leş win. Biliyorum çok az kill'di ama önemli olan win'di. Çok az kill'di, önemli olan win'di. Güzel laf bu arada. Şimdi dört leş win'e sizce sıralamada, bak sıralamada kaç puan verir? Ben diyorum ki yirmi beş verir herhalde lan. Kaç ligindeyiz?
Victory belongs to us.
Sıralamadayız. Gelir mi hocam bir yirmi beş puan? Tam gelir. Rank kasıyorsanız elinizden gelebildiğince win almaya oynayın. Niye? Abi bu maç az kill alırsın, diğer maç çok alırsın. Hatta direkt şöyle söyleyeyim. Kill'i falan hiç umursamayın. Ben hiç K D'yi takmıyorum abi. beş altı K D ile rahat rahat geziyorum. Bakalım sıramız kaç oldu, sizinle birlikte bakmak istiyorum. Tekliyi seçtim. Sıra on üç olmuş. Güzel. Aha da buradayım. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki rank videosunda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.